Kıymetli dostlar, Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılması ve Cenab-ı Hakk'ın bütün melekleri ve iblisi ona secde etmekle emretmesini hepimiz biliyoruz. Ve bu bir tekrim secdesidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrine ittiba secdesidir. Bütün melekler bu emre ittiba etmiş. Ne yazık ki şeytan bu noktada قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْهُ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ. Ben ona secde etmeyeceğim. Çünkü ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise topraktan, çamurdan yarattın demiş ve secdeye yanaşmamıştır. Ve sonra قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Allah'ım Adem'i bana tercih edip beni azdırmana karşılık, beni yoldan sapıtmana karşılık ben senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım ve onları yollardan, senin yolundan saptıracağım, yoldan çıkaracağım demiştir. Ve onların ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Onların önlerinden sokulacağım, arkalarından geleceğim, sağlarından geleceğim. Yani yaptıkları iyi fiilleri, güzel fiilleri senin eşin, menendin, benzerin yok. Varlık aleminde sen teksin diyeceğim. Kibirle yoldan çıkartacağım, kimini günahla yoldan çıkartacağım demiştir. Onlara sağdan geleceğim, soldan geleceğim, önlerinden geleceğim, arkalarından geleceğim. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Ve sen onların çoğunu şükredenler olarak bulamayacaksın demiştir İblis Adem oğlunu bana tercih etmene karşılık. Evet kıymetli kardeşlerim, İblisin sadece böyle bir süsleme, bize güzel gösterme yönü vardır. Ve hakikaten Enfal suresindeki bir ayeti kerimede de وَاِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Hani şeytanın onlara amellerini süslü gösterdiği vakti hatırla ki onlara dedi ki la galibe lekumul yevme minen nas ve inni carun lekum. Bedir'de müminlerle müşrikler karşı karşıya geldikleri zaman bugün size galip gelecek yok insanlığın içinde. Ben de size yardım edeceğim ve sizin komşunuzum. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ اِنِّي بَرِيءٌ مِنْكُمْ اِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ اِنِّي أَخَافُ اللّٰهِ. O iki topluluk birbirini gördüğü zaman o savaş topluluğu müminler ve müşrikler, şeytan da onları görünce onlara şöyle demiştir.
O iki ayaklarının üzerine, topuğunun üzerine gerisin geriye dönmüş ve ben sizin görmediklerinizi görüyorum. Yani ben melekler ordusunu da görüyorum şimdi. Ben Allah'tan korkuyorum ve sizden artık uzağım demiştir şeytan. Şeytan evet süslemeyi çok iyi becermiştir. Çünkü insanın nefsani olarak bir takım şeylere meyli vardır. Kadına meyli vardır. Ziraat, toprağa meyli vardır. Altına ve gümüşe, koşum atlarına, visamlı atlara meyli vardır. Ve insanın yalıya, kaşhaneye, köşke ne yazık ki meyli vardır ve buna şehveti vardır. Bundan dolayı da şeytan kendisine düşen o süslemeyi kolayca yapmıştır. İbrahim suresi yirmi ikinci ayeti kerimede şimdi şeytana kulak verelim ne diyor? وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْاَمْرُ اِنَّ اللّٰهَ وَعَدَكُمْ وَعْدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. İş insanlar arasındaki bütün problemler Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hükme bağlandıktan sonra şeytan döndü dedi ki Allah size hak olanı vaat etti ve doğru söyledi. Ben de size bir şey vaat etmiştim ama bugün onu gerçekleştirecek gücüm yok benim. Ben de bu vaadimden bugün döndüm. Muhalefet ettim size sözüme. Ve mâ kâne li aleykum min sultanin illâ en da'avtukum festecebtum li. Ve ben size bir takım şeyleri vaat ederken sizi bunları yaptırmaya bir gücüm, saltanatım, kuvvetim de yoktu. Ben sadece size bir çağrıda bulundum. Siz de bu çağrıya icabet ettiniz, katıldınız, bana benim yapın dediğim şeylere iştirak ettiniz. Kötü fiilleri işlediniz. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Beni kınamayın, beni levmetmeyin. Kınayacaksanız kendi nefsinizi, zatınızı kınayın. مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي. Ne siz bugün beni kurtarabilirsiniz, ne de ben sizi kurtarabilirim. İkimiz de Cenab-ı Hakk'ın karşısında eşitiz şu anda. İnni kefartu mimma eşrektumuni min kabl. Ve ben bundan önce Cenab-ı Hakk'a beni eş ve ortak koşmanızı da inkar ettim. Zaten ben Allah'tan korkuyordum. İnne zalimine lehum azabun elim. Muhakkak ki bugün zalimlere çok şiddetli, can yakıcı bir azap vardır. Kıymetli dostlar ve kıymetli kardeşlerim, işte kıyamet günü şeytanın bütün insanlığa söyleyeceği sözleri bunlar. İbrahim suresinde Cenab-ı Hak bize olacak vakayı aynen böyle gözlerimizin önüne getirdi. İlmel yakin olarak bize sundu. Biz bunu bir gün aynel yakin ve hakkel yakin yaşayacağız. Gözlerimizle göreceğiz. Bütün zatımızla, bedenlerimizle bu konuşmaya şahit olacağız.
Akıllı insan yol yakınken şeytana uymayan ve onun davetine, kötü davetine ittiba etmeyen, tabi olmayandır. Allah bizleri her halükarda şeytanın bu kötü davetinden uzak kalan, nefsinin arzu ve isteklerine uymamak, uymayan insan olmakla bizleri şereflendirsin. Allah'a emanet olunuz kıymetli kardeşlerim.